Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni bir oyun oynayacağız. Evet, şu an sesi duyduğunuz kardeşime ait. Evet, yeni bir oyun oynayacağız. Bu oyunu sesinden tanıyanlar olabilir. Adını bulun. Yani tahmin edin. Brawl Stars dediyseniz yandınız. Total diyenler doğru bildi. Total Football oynuyoruz. Şimdi babamın etkinliklerde ödülleri var. İlk onları alalım, sonra babam almış. İlk takımımıza bakalım. Oha! Çok iyi. Babamın takımında 99 Osimhen'i, 98 Vinicius'u ve 99 Ronaldo'su, 94 De Paul'u ve 97 Pogba. Kökçe işte. Purple, Campbell, Kalbay, Jordi Alba, David Raya. Oo. Şimdi takımımıza geldik. Şimdi ilk olarak birazcık paket açalım. Sezonlarda böyle paket dediğiniz işte o. Aha. Hakimi değil mi ya? Yo, ne geldi? O İbrahim. İbrahim o için. Ya Joao Gomes ya. Ah. Oha. Bu ne abi? Benim tanımadığım ülkeler geliyor. Bu ne? Brahim mi geldi yoksa yine? Yok. Sbozla la la okuyamadım. Çıkmıyor. Aa, para bitti. Para bitti. Ücretsiz ara diyor. Aa, ücret. Aa, Almanya. Aa, siyah geldi ücretsiz. Siyah. Yani size mavi en kötü, sarı da kötü. Kırmızı biraz iyi ama siyah en iyisi. Bu kim? Anison. Can. Can geldi. Galiba bu Türk'e benziyor ama Türk değil. Almanyalı.
Evet. Paralarımız ya böyle bir şey yok. Hadi bakalım. Siyah mı? Sarı ya. Sarı geldi. Tamam abi. Tamam. Kamara. Kamara güzel mi? Paramız az kaldı. Şimdi envantere girelim. Babamın Haaland'ı duruyor. 109 ödülü var. Onu inatla almıyor. Tebrikler dedi. Tebrikler. Üh! Çok fazla. <laughs> 2 adet mi? Başlasak mı arkadaşlar? Başarımlardan da ödüllerimiz varmış. Kaç gündür girmiyoruz. O yüzden bayağı bir ödül kastık. Oo. Oo. 1, 2, 3, 4, 5. Gruplar. Evet. Topla. Topla. Hayır. Bir baba Messi çıksa var ya. Çok iyi olacak. Envantere abi şey diyor. Sezon bileti. Sezon biletinde kimin al dedik. Görevler. Mağaza dedik. Babamın 70'lik bir şey alabilir miyiz? Babamın bayağı k'ları şey. Bende daha çok güçlü bir takımım var ama. Satsak mı oyuncuları? Abi satma diyenler vardır. O yüzden satmayacağım. Takımlarda Davidraya, Kulbay, Campbell, Tribble, Orkun Kökçü, Pogba, De Paul, Vinicius Junior, Osimhen, Ronaldo. Şimdi ben bu takımla başlıyorum. Kariyer maçı. Ha? Ne oldu abi? Bir dakika. Bize oyuncu mu geldi? Yo. Neden öyle dedi? Kiralanmış. Yo. E bize neden öyle dedi? Yok.
Rodrigo'yu al. Hadi. Güzel. Ama benim tanımadığım oyuncular var. Hadi bismillah. Bismillah. Ok. Tam kayıyorduk ki dışarı vuruyorlar. David Raya. David Raya. Aha, aha, Orkun, Orkun, Orkun al şunu Orkun. Tabletimde de var ama bundan oynadık. Pogba. Kaptan mıdır nedir artık Pogba. Abi topa müdahale yaptık. Ayağa takıldı topa yani. Uf, kafalarımıza takıldı ve herkes daldı. Hocam. Şimdi izleyelim bakalım ne olmuş. Ben kendi oyuncuma <laughs> kaymışım. Değiştir Timber. Timber güzel. Allah Depal, Campbell. Vur şunu. Victor Osimhen. Hadi Osimhen ya. Galatasaraylar bu arada yorumlara yaz. Lan. Ay. Ay. Ay diyor. Ay gidiyorum. Gidiyorum. Kimse beni durduramaz. Kimse beni durduramaz. Kimse beni durduramaz. Şut. Ve olmuyor. Bak at onu. Jordi Alba. Sarı kart. Arkadaşlar benim oyuncularım bazen sarı kart yiyor ya da kırmızı kart da yiyor. Oyundan çıkıyorlar, geliyorum. Ah, ay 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 ay. Hadi. At pası. Osimhen. Vur topa. Vur topa. Lan vursana. Osimhen. Vurdu ve gol oldu. Victor Osimhen. Victor yazılıyor ama Victor. Tamam, bir yıldız yapmış adam 99. Osimhen aldı topu gidiyor. Osimhen. Osimhen gidiyor. Osimhen. Attın pasını. Ronaldo. Cristiano. Lan. Çekiyorum böyle yapıyorum da gelmiyor.
Kaleci. Lan lan vur, vur topa. Uy. Kaleci çıktı ona. Ve Trippier golü buldu. Abi adam birazcık yaşlı yapmışlar. Sakalları çok çıkmamıştı ama çıkarmışlar. Devre arası. Devre arası. Devam dedik. Devre arası çaldı. Bu arada ben yanlışlıkla babamın ismini değiştirdim ama Tlak ya öyle bir şey olmuş. Ama babam bir şey yapmış. Uf. Kim o? Kimse o iyi yaptı. Troire, Torreira. Traore. Campbell. Aldı gidiyor. Aldı gidiyor paşam. Aldı git. Git at onu Kökçü. Şimdi attın onu Osimhen ve golü çak.
They deserve that goal for the build-up play.
3-0. Bu arada bu oyun ücretsiz alabilirsiniz. Oyun yani indirebilirsiniz. Aman. Aha Kökçü. Kay. Ya Kökçü. Lan Kökçü. Pogba. Ya Pogba'ya iş bırakıyorsunuz hep ya. Git top. Lan çeksene topu. Ama yine de gol attık. Pogba. Ben eskiden Pogba'ya Drogba diyordum. Direkt diyen Drogba diyordum ama Pogba. O 4-0 abi. Kim karşıma çıkarsa yenerim. Aha aha aha. Lan Depal. Hoppala. Ya çıkar şunu. Hadi abi. Geliyor. Geliyor. Geldi. Osman. At onu. At onu Ronaldo. At. Git git git. Ronaldo boş taraf var orada. Lan Ronaldo.
Leaving the defenders behind.
Sus.
Blocked by the goalkeeper.
Lan yere yedisin. Koskoca yere yedi. Atamadı.
The referee has pointed for a corner.
Lan lan at onu, at. Lan ya nasıl atamıyor onu? Kilbay lan röveşata çeksene ya. Cesaretin topla.
A misplaced pass in centre field.
Kayıyorum artık. Kayıyorum. Orkun. Hayır ya, kayamıyoruz. Pogba. Pogba ayağını kırdı gitti. Sarı kart yedi adam ya. Sarı kart yediriyorum, gördünüz mü? Tamam, biliyorum kötü yaptım. Ama gol atmasına izin vermem. İstersen kırmızı kart diyeyim ama vermem. Lan kaleci.
Saved by the goalkeeper, who held on.
Kalecilerin az enerjileri gidiyor biliyor musun? Bir oyunda öyle. Aha, aha aldı. At şunu, at şunu Osimhen. Çek topu.
What a curling effort.
Lan çeksene be.
Keeper keeps the ball out.
Panter misin bu oğlum be? Aa, kardeşim konuşuyor şu an arkadaşlar. Aha, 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 aha ya. Aha ya, aha ya.
An important challenge from the defender to stop the attack.
Wilson gel buraya. Kulbay'dan kurtuluş yok. Ya abim. Ve bitiyor maç.